Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü Uzman Diyetisyeni Sidar Bezeng, yaz aylarında sağlıklı beslenme için önemli uyarılarda bulundu. Bezeng, sıcak havalarda günlük su tüketiminin en az 1 litre artırılması gerektiğini belirterek, ağır, yağlı ve şekerli yiyeceklerden uzak durulmalı. Hafif salatalar ve meyveler tercih edilmeli, dedi.
Malumunuz yaz ayı sıcakları başladı. Yaz aylarında beslenme ile ilgili birkaç öneride bulunmak istiyorum. Birincisi, mutlaka bol su tüketiyoruz. Hele ki Diyarbakır gibi sıcak bir bölgede tükettiğimiz su oranını en az 1 litre artırıyoruz. Günlük olarak dikkat etmemiz gereken ilk şeylerden biri bu. İkincisi, tatlı tüketimi. Yaz aylarında mümkün mertebe şekerli, şerbetli, yağlı tatlılardan ziyade sütlü, hafif tatlılar tercih etmeliyiz. Özellikle şeker yerine meyveyle tatlandırılmış ve sütle yapılmış tatlıları tüketirsek çok daha faydalı olacaktır. Beslenme ile alakalı da şunu eklemek istiyorum. Gün içindeki öğünlerimizde çok ağır, yağlı, tuzlu ve şekerli öğünler yapmaktan kaçınmalıyız. Mümkün mertebe menülerimizde mutlaka salata, meyve tarzı hafif şeyler bulunmalı. Bunlar yaz aylarında gün çok daha rahat geçirmemizi sağlayacaktır.
Abi bu sıcaklarda en çok tercih edilen soğuk baklavamız, bir de künefe çeşitlerimiz. Havalar çok sıcak olduğu için soğuk baklava soğuk olduğu için daha çok tercih ediliyor. Sütlü ürün olduğu için.